Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an ayı Ramazan'dayız. Cenab-ı Hak Bakara suresinin 185. ayetinde buyurduğu üzere Estağfirullah, Bismillah. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Femen şehide minkumuş şehre felyasum. O sayılı günler Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Değerli kardeşlerim, konuyla ilgili Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuştur ki, her peygambere mutlaka iman edilen veya insanların iman etmesini sağlayan mucizeler verilmiştir. Bana verilen mucize de Allah'ın bana vahyettiği Kur'an'dır. Sonuçta ben kıyamet günü kendisine tabi olanları en çok olan peygamber olacağımı umuyorum. Şimdi burada gerek ayeti cellede gerekse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifinde Kur'an'ın mucize olduğu, hak ile batılı birbirinden ayırt etmenin apaçık delilleri olarak indirildiği, hidayet kaynağı olduğu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da en büyük mucizelerinden bir mucizesi olduğuna vurgu yapılıyor. Elbette elde Kur'an gibi bir mucize-i baki varken başka burhan aramak aklımıza zait görünür, gereksiz görünür. Elimizde Kur'an var elhamdülillah. Elimizde rehberimiz var, mürşidimiz var. O Kur'an ki bizim hem önümüzü aydınlatan bir ışık, bir nur, hem dünyamızı hem de ahiretimizi kurtaracak bir reçete.
Kur'an kainatı okuyor adeta. Kur'an Hakim şu Kur'an-ı Azim'i kainatın en âli bir müfessiridir. Yani Kur'an kainatın bir müfessiri, bir tefsiri mesabesinde. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an'ı tefsir etmiş. Kur'an kainatı tefsir etmiş. Dolayısıyla her üçü de Cenab-ı Hakk'ı bizi tarif eden, bizi Allah'a yaklaştıran önemli üç delil. Biri Kur'an, biri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, biri de şu kainat kitabı. Ancak Kur'an-ı Azim'i büyük kitabımız, yüce kitabımız Kur'an, kainatın en âli, en yüce bir tefsiridir. En belir, en açık tercümanıdır. Kur'an-ı Kerim insanı insan yapar. Evet, Kur'an'ı okuyan bir mümin, bir Müslüman elbette ki kainatın en nadide, en nazenin bir varlığı olur. Cenab-ı Hakk'ın indinde yüce bir mertebeye kavuşur. İndirilmeye başlandığı aya değer veren, bakınız bir kitap düşünün. Ramazan ayında iniyor, 11 ayın sultanı yapıyor diyor. İndirildiği geceye değer veriyor. O geceyi 1000 aydan daha hayırlı yapıyor. Kadir Gecesi değil mi? 1400 yıldan beri kimin kalbine Kur'an inmişse, nüfuz etmişse, onun hayatına girmişse onu insan gibi kamil bir insan yapıyor. Ramazan'ın değerini daha iyi anlayabilmek, ondan daha istifade edebilmek için işte Ramazan ayının neden önemli olduğunu, neden bu aya 11 ayın sultanı denildiği, neden Ramazan ayı diğer aylardan daha üstün bir yere geldiğini idrak etmemiz gerekiyor ki işte Kur'an'ın kendisinde indirilmeye başlandığı ay olmasından dolayı. Evet, Ramazan ayının çok kıymetli olması yaratıcımızın, Allah'ımızın kendisine kıymet vermesiyledir. Bu ayda insanlığa son ilahi kitabı indirmiştir. Karanlıklar içerisinde kalan ve cehalet dönemini yaşayan insanoğlu Kur'an'ın inmesiyle altın çağını yaşamaya başlamıştır. Bir düşünelim. Kur'an inmeden önce Arap Yarımadası'nın durumunu bir şöyle hayal edelim. Hayalen bir oraya gidelim. Her türlü çirkin işlerin, her türlü ahlaksızlığın, birçok adaletsizliğin yaşandığı bir dönem.
Sahabeler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından gökte parlayan yıldızlara benzetiliyor. Kur'an gelmeden önceki insan ve Kur'an'dan sonra değişen, dönüşen insanlar, sahabe-i güzin efendilerimiz. Efendim bu dönüşümün yaşanmasının işte ana unsuru tabii ki Kur'an'dır ve onun mübelliği olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kur'an öyle bir kitap ki değerli kardeşlerim, o insanlara, bizlere, inananlara, müntesiplerine hem bir kitabı şeriattır. Yani bizim hayat kitabımız, kanun kitabımız, helaller bellidir, haramlar bellidir. Cenab-ı Hakk'ın yasasıdır Kur'an. Kanunudur. Şeriat bu manaya geliyor. Hem bir kitabı dua, dua kitabı. Kur'an'da nasıl dua etmemiz gerekir? Nasıl Allah'a yalvarmamız gerekir, iltica etmemiz gerekir? Kur'an'da birçok dua ayetleri, dua örnekleri geçmekte. Kitabımızı okuduğumuz zaman aynı zamanda Cenab-ı Hakk'a dua etmiş oluyoruz. Hem bir kitabı hikmet, her şeyin yani bütün mahlukatın, mevcudatın hikmetli yaratıldığını, başıboş bırakılmadığını, sünnetullah dediğimiz Allah'ın kanunlarına göre ölçülü yaratıldığını, her şeyin bir manası olduğunu anlatan bir kitap. Öyle bir kitap ki kitabı ubudiyet yani ibadet kitabımız. Kur'an tilavetiyle, okunmasıyla, kıraatıyla ibadet. Her bir harfine en az 10 sevap verilen yüce bir kitap. Ki Ramazan-ı Şerif'te bu yüzlere, 700'lere, hatta Kadir Gecesi'nde binlere çıkıyor. Hem bir kitabı emir ve davet. Öyle bir kitap ki Allah'ın emirleriyle yapın dediği, efendim hem dünyanıza hem ahiretinize yararlı olan şeyleri anlatan, emreden bir kitap ve aynı zamanda bizi cennete davet eden, ebedi kurtuluşa davet eden bir kitap. Ve öyle bir kitap ki zikir kitabı. Okundukça zikrediyoruz. Allah'ı hatırlamış oluyoruz. Fikrediyoruz. Allah'ı tefekkür ediyoruz. Hem insanın bütün hacatı maneviyesine, yani manevi ihtiyaçlarımıza efendim şifa olan bir kitap. Öyle bir kitap ki Kur'an kalplerimize gıda, akıllarımıza ışık, ruhumuza adeta bir mayı su gibi Işık gibi ruhumuzu, nefsimizi, aklımızı, kalbimizi hizaya getiren bir kitap. Her türlü maddi ve manevi dertlerimize deva, şifa. Öyle bir kitap ki okundukça usandırmayan bir kitap. Hatta sekerat vaktinde yatan bir hastaya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Yasin okuyunuz. O anda bütün seslerden hoşlanmayan o insan Kur'an'ın o sesinden hoşlanıyor. Ona adeta bir şifa kaynağı oluyor. Bir zemzem suyu gibi oluyor. Hararetini teskin ediyor. Ve Kur'an daima gençliğini muhafaza eden bir kitap. Öyle bir kitap ki 1400 küsür sene evvel inmiş ama bugün okuduğumuz zaman sanki yeniden iniyor. Sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yeniden o vahiy inzal ediliyor, indiriliyor. O halaveti, o tazeliği, o tatlılığı veriyor Kur'an. Evet değerli kardeşlerim, işte Kur'an Ramazan ayında inmiştir. O halde Ramazan ayında Kur'an okurken sanki Cenab-ı Hakk'ın indinden dünya semasına yeniden iniyormuşçasına Kur'an okumalıyız. Özümsemeliyiz. O şekilde ayetlere nüfuz edip manalarını tefekkür etmeliyiz. Çünkü Ramazan tam da Kur'an ayı olarak Kur'an'ın okunduğu, anlaşıldığı, yaşanıldığı, yani mevsim olarak manevi atmosfere büründüğümüz bir aydır. Bu ayda biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'la bir araya gelirlerdi. Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederlerdi. Karşılıklı okurlardı. Bugün camilerimiz evet mahzun, garip mukabelelerimiz daha önceki Ramazanlarda camilerimizde, evlerimizde de okunuyordu. Ama camilerimizde başka bir havaya bürünüyordu. Ama bugün evlerimizde elhamdülillah bu geleneği sürdürüyoruz. Okuyoruz, okumalıyız. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve Cebrail aleyhisselamın sünnetini bugün Ramazan münasebetiyle tekrar ediyoruz. Bu önemli buluşmayı biz de gerçekleştirmiş oluyoruz. Biz de Kur'an'la elbette irtibatımızı yıl boyunca kesmiyoruz ama Ramazan'da bu zirveye çıkıyor. Kur'an bir aya öyle bir ay ki 11 aydan daha fazla değer katmış. Yine Kur'an, demin de ifade ettik, bir geceyi 1000 aydan daha hayırlı kılmış. Kendisinde inmeye başlayan Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresiyle efendim 1000 aydan daha değerli olduğu Cenab-ı Hak tarafından bizlere ifade edilmiştir ki Estağfirullah, öyle bir gece ki Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Yani Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır buyurmuştur Cenab-ı Hak. İçinde inmiş olan ayı, Ramazan ayını böylesine değerlendiren, bir geceyi bu kadar kıymetli yapan bir Kur'an elbette hayatımıza aksettiği zaman, nakşettiği zaman onu hayatımıza eğer kılavuz kılarsak, rehber edinirsek hayata hayat katan, adeta can olandır Kur'an. Kur'an işte böyle bir kitaptır değerli kardeşlerim. Hâzâ beyânun linnâsi ve huden ve mev'izaten lil muttaqin ayetinde takva sahipleri için de bir hidayettir, bir öğüttür Kur'an. Hâzâ besâiru min rabbikum, Rabbinizden gelen basiretlerdir. Ne demek basiretler? Yani kalp gözlerini açan beyanlardır, açıklamalardır. Değerli kardeşlerim, Kur'an tilavetiyle, kıraatıyla bir ibadettir demin ifade ettik. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu konuda hadis-i şerifleri vardır. Öyle ki her bir harfine 10 kat sevap verileceğini Efendimizin hadisinden öğrenmiş oluyoruz. Kur'an-ı Hakim bizim mürşidimizdir, üstadımızdır, imamımızdır. Her adapta, her hal, hareket, tavrımızda rehberimizdir. Madem bu elimizdeki Kur'an, bakınız şimdi Kur'an'ı bir anlamalıyız. Kur'an nasıl bir kitap? Semavat ve arzın, yani yer ve göklerin Halık'ının Rablığı noktasından, onun o azametinden, ilahlığından, onun canibinden ilahi bir ferman olarak bizlere gelen bir kitaptır. O halde ona yapışmalıyız. Ona yapıştığımız zaman her derdimize bir deva, her zulmete, her karanlığa bir ışık, her ümitsizliğe bir ümit ondan bulabiliriz. İşte bu ebedi hazinenin, bu Kur'an bir hazinedir. Bunun anahtarı ise imandır. İmanla teslim olmaktır. Onu dinlemektir, kabul etmektir, okumaktır, okumaktır. İnşallah Kur'an kendisini bu manada okuyanlara yarın kıyamet gününde şefaatçi olarak geleceğini, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirmiştir. Kur'an okuyunuz, çünkü o Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir. İşte Kur'an'ı okumaktan maksat değerli kardeşlerim, Evet, anlamaktır, yaşamaktır, özümsemektir. Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir güneşi var, bir güneş gibidir. Madem bu elimizdeki Kur'an bir güneştir, onu üflemekle kimse söndüremez. Allah'ın nuru öylesine güneş gibi parlar, kıyametin sabahına kadar o Kur'an bütün kainatı aydınlatacaktır. O halde bize düşen vazife o Kur'an'ın güneşinden istifade etmek. Bir pencere açmak, onun ışığını hanemize efendim girmesine vesile olabilmek. Ramazan ayı işte böylesine fırsatlar ayıdır. Evlerimizde okunan Kur'an'la, onun manasıyla inşallah ahlakımızı güzelleştirelim. Ahlakımızı Kur'an ahlak edelim. Zira aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazreti Ayşe validemizin ifadesiyle onun ahlakı Kur'an idi. Biz Kur'an'ın ahlakını bürünmek istiyor isek Efendimiz aleyhissalatü vesselam gibi Kur'an'ı yaşamalıyız. Cenab-ı Hak Kur'an'ı okuyan, anlayan, yaşayan ve bir başkasının da hidayetine vesile olmak için anlatan halis kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.